Bak bak buraya bak, hayranlarına bak. Bak YouTube'da bir sürü milyarlarca hayranı seni bekliyor. Bak. YouTube'da milyarlarca hayranı seni bekliyor. Ya. Ne var orada, ne bakıyorsun? <laughs> Bak bak buraya bak. Bak kızım buraya bak bak. Sevgili Nazlı hayranları. Nazlı şu anda mamasını yiyor. Bak kızım buraya. Bak. Abisini gördü. Sevgi gösterilerinde bulundu. Şimdi mamasını yiyor. Bak kızım buraya bak. Biraz da kameraya bak. Hepinize sevgiler, saygılar. Gece nöbetindeyim. İyi geceler. Bak kızım bak. Bir şuraya bak ya. Allah Allah ya. Bak bak buraya bir bak. Bir pisinin karnının doyması bir insanı çok çok mutlu ediyor. Özellikle benim gibi pisi sever birini. Bak kızım, bak buraya bak kızım. Bak kızım, buraya bak kızım. <laughs> Av içgüdüsü uyandı. <laughs> Avlanma moduna geçti. <laughs>